Hocam Denizli'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi çalışmalar.
Ee, ya, teşekkür ederim hocam. Yarın burada Nazilli ile önemli bir maç oynayacaksınız. Neler söylemek istersiniz maçla ilgili olarak?
<clears throat> E, tabii biliyorsunuz benim ilk maçım. Ee, biz de çarşamba günü başladık göreve. Yabancı olmadığımız bir kulüp. Ee, aynı zamanda da tabii Aydınlıyım, kentimizin takımıyla oynayacağız. Ee, öncelikle güzel bir maç olmasını diliyoruz tabii. Seyircilere iyi bir maç izletmek istiyoruz. Bunun üstüne bir de maçı kazanmak istiyoruz tabii. İlk maçımızda galibiyetle başlamak istiyoruz. Ee, ligde her takımın gücü neredeyse eşit. Ee, çok takımlar çok genç. Ee, oyun olarak çok iyi oyunlar ortaya çıkmıyor. Daha gün maç günleri biraz daha işte spontane gelişiyor işler ama bizim kısa iki üç günlük antrenmanda biraz bir oyun şablonu tutmaya çalıştık. İnşallah bunu sahaya yansıtırsak maçı kazanacağız.
Evet, ileri dönük neler söylemek istersiniz? Yeni göreve başladınız.
Evet. İleri dönük şu Nazilli maçının dışında bir plan programımız yok açıkçası. Çünkü ilk maçlar önemli. E, tabii ileriye dönük daha önce burada çalıştığımızda playoff oynamıştık. E, önce biliyorsunuz son dört takım düşüyor. Bu alttan uzaklaşıp kendimizi yukarıya mümkünse playoff potasına atmak istiyoruz.